Ben buraya çadırı kurmadan gitmeyeceğim diyordum. Çadırı da kuracağım, davulu da çaldıracağım diyordum.
Haklarımı alana kadar buradayım dedim ve öyle başladı. Ben dedim o 4 liradan olurum ama dedim siz o sıcak koltuklarınızdan olursunuz.
Kendimi müdafaa ettiğim için beni göndermedik yerler kalmadı beni.
Hemen öğrencilere, öğrenci temsilcilerine ulaştılar. Kafa kafaya verdik. Taşeron İzleme Kurulu'nda yer alan, görev alan, buraya emek veren öğrencilerle birlikte yan yana yürütülmüş bir direniş oldu.
Aslında biz 6 kişi başlattık bu işi. Ama 6 kişi değilmişiz. Arkamızda büyük bir güç var. O şefleri, o müdürleri o kadar küçükler ki o korkumuzu yendikten sonra onlar bizden o kadar küçük ki biz çok büyüğüz.
Kendi haklarını savunsunlar, evlerinde de ailelerinde de dik dursunlar, dışarıda da dik dursunlar, direnişe devam etsinler.
Evet, bugün yanımızda Koç Üniversitesi Taşeron Temizlik İşçileri ve Koç Üniversitesi öğrencisi Kevser Turan var. Emine Kocabal ve Zöhre Şahin'le birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle geçmiş olsun, tebrik edelim sizi. 2 haftadan uzun süren bir direnişi kazanımla sonuçlandırdınız.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Önce Zöhre abla istersen senden başlayalım. Neden başlamıştı bu direniş?
Neden oldu? Aslında en başta geçinemiyoruz diye, iş yükümüz çok fazla, geçinemiyoruz diye. Biz arkadaşlarla 5-6 ay önce dedik ki hani geçinemiyoruz, bizde hep iş istiyorlar, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Hani bize çift maaş verilmiyor, hep iş isteniyor. Biz de bir karar aldık, imza toplayalım. En azından bayram geliyor, Ramazan bayramı, bir ikramiye, bir gıda yardımı alalım. En azından bir yaramıza merhem olur diye imza topladık. Arkadaşlar da olumlu baktılar. Herkes aslında mantıklı diyor. Hepimiz çok çalışıyoruz ama hiçbir şey vermiyorlar. Sürekli baskı, iş. Topladık, 103 imza topladık. Bizim bir de taşeron izleme kurulumuz var içeride. Toplantılarımız oluyor, beraber konuşuyoruz. Hani ne yapabiliriz hocalarımız, öğrencilerimiz, işçilerimizle beraber. 2-3 ayda bir toplantılarımız oluyor içeride. Hani biz orada da söyledik, hani imza topluyoruz. Hocalar iyi olur dedi. Hani sizin için olursa iyi olur. Ve Sibel Kevser, Kesler değil mi? Kesler. Genel Sekreter Koç Üniversitesi'nin. Biz de onun için randevu istedik hocalardan. Hani randevu alalım, verelim. Çünkü taşeron firmaya versek çözüm yok. Biliyoruz çünkü taşeron firma hiçbir sorunumuzu çözmedi bugüne kadar. Yani bizi yoktan sayıyor zaten taşeron firma. Çünkü Koç ne derse o. Biz bunu biliyorum ben. Çünkü 2011'de beri orada çalışıyorum. Randevu vermedik Sibel Kesler. Yoktan saydı bizi. Biz onları tanımıyoruz. Taşeron firmayla çözsünler.
Ve biz arkadaşlar ki bizi yoktan sayıyor ve biz varız dedik. Biz bu imzayı dedik ki kendimiz vereceğiz. Kendimiz toplandık, arkadaşları aradık. Arkadaşlar yani 5-10 veya 20 kişi olup gidip kendimiz verelim. Bizi yoktan sayamazlar. Biz burada çalışıyoruz, vereceğiz. Biz de toplandık, rektörlüğe gittik, vermeye çalıştık. Ama orada güvenlikler bize zorbalık çıkardı. Ama biz içeri sessiz sakin girdik. Sekreterliğe girdik. Sibel Hanım yoktu, yardımcısı vardı.
Hı hı.
Biz güzelce ne konuştuk, işte biz imza vermeye geldik. Hani biz bunu bunu istiyoruz, taleplerimiz var. İmza attı ama güvenlikler geldi. Bir tartaklama, beni itiyorlar. Neden geldin? Ne işin var senin, yöneticin kim? Ben dedim ki yöneticim Selda Hanım ama üst yöneticimiz Sibel Keser'e vereceğiz dedim biz imzalarımızı. Bizim taleplerimiz bunlar. Bizi yok sayamazlar. Biz çalışıyoruz dedim. Verdik ama güvenlikler bayağı bize tartakladı, etiklediler ve dışarı çıktık. Dışarı çıktığımızda da ne de var gibi gelmişsiniz diye bize hakaret etti. Ben de orada bağırıştım.
Güvenlik görevlisi mi?
Evet, güvenlik görevlisi ne? Ben de dedim ki ben dedim o 4 liradan olurum ama dedim siz o sıcak koltuklarınızdan olursunuz. Siz bana böyle diyemezsin. Ben burada çalışıyorsam hakkımı da ararım. Böyle başladı.
Hı hı.
Ve ondan sonra bizim taşeron firma arkadaşlarımızı da bizim üzerimize saldılar. Bize bayağı baskılar oldu içeride. Bayağı baskılar. Sürekli bir iş kilitliyorlar. Biz gitmiyoruz. Hani yaptığım zaten yapıyoruz fazlasını. Gitmediğin an tutanak tutuyor. Baskılar oldu. En sonunda mezuniyetler oldu. Bizi idari izine gönderdiler. 6 arkadaşı.
Hı hı.
Sürekli bir önemli kişi gelince Ali Koç geldi, idari izine gittik. Mezuniyet oldu, idari izine gönderdi bizi. Arkadaşlar diyor ki arkadaşlar var çünkü şu an müdürün yancıları ama yarın ne olurlar bilemeyiz. Şu an müdür onları izin vererek veya başka şey hani biraz torpilli yaparak onları şu an tutuyor yanında. Onlar da ki siz dedi mezuniyetlerden sonra çok güzel şeyler olacak. Bizler gidecekmişiz, biz bilmiyoruz. Çok güzel şeyler olacak dedi, göreceksiniz siz. Siz o imzayı nasıl götürüp oraya verin. İyi dedik olsun dedik yani daha ne olabilir ki zaten zulmün içindeyiz daha ne olabilir yani. Ondan sonra işte en sonda tam cuma çıkıyoruz, 1 Temmuz'du galiba değil mi? 1 Temmuz'du. Çıkışa bizim sekreterimiz aradı, Zöhre abla işte diğeri falan 6 kişi hepimiz de birbirimizde habersiz odaya gelir misiniz sekreterliğe gittik. Ne oldu Rahman? Abla dedi seni artık Kuluçkaya gidiyorsun, kağıt elime. Şokum ben. Emine abla sen anemeti öbürü falan. Nasıl dedik ya? Niye yani? Hayırdır? Bana sordun mu? Ben gidebiliyor muyum acaba? Benim şartlarım ne? Ben bunu böyle kabul etmiyorum dedim. Orada bir tartıştık. Benim yapacak bir şeyim yok diyor. Senin üstün var o zaman madem öyleyse müdürüm beni bir hafta önce arasaydı insani şekilde konuşurduk. Gittim gittim gitmedimse ben de derim ki hani bütün taleplerimi isteyeyim çıkayım. Hani onu da demiyorsunuz ve beni işe gönderiyorsun şu an benim. Ben bunu kabul edemem dedim. Bütün arkadaşlarım biz bunu kabul etmiyoruz. Aldık kağıtlarımızı çıktık ama servislerde bekliyorlar bizi, kızıyorlar. Nerede kaldınız? Baya böyle moralimiz sıfır zaten. Biz o an zaten mobbingin, İnsan olmadığımızın, benim kişisel eşyalarım da orada. Hayır dedik, biz bu serviste iş yerine gideceğiz. Bizim iş yerimiz orası. Bize insani şekilde konuşulacak. Bizim iş yerimiz orası. Biz şu an bunu kabul etmiyoruz. Bindik, geldik iş yerinin önüne ve jandarmalar dolu, kapının önü güvenlikler, kapıları kilitlemişler. Bizi indirdiler kapının girişinde. Neye geldiniz? İşe geldik dedik. İş yerimiz bizim burası. Biz 10 yılımızı verdik, böyle mi gidiliyor dedik. Dedik sen yani bu keyfi uygulamalarını kabul etmiyoruz dedik. Biz işimize hayır giremez, giremezsin dedik. O zaman giremiyorsak dedim ben de burada başlıyorum dedim. Benim iş yerim burası. Beni gönderene kadar dedim ben haklarımı alana kadar buradayım dedim. Ve öyle başladı.
Peki Emine abla sana dönelim. Aslında biraz bahsetmiş oldu Zöhre abla ama çalışma koşulları nasıldı Koç'ta?
Olsun, sorun değil.
Neler yaşadınız çalıştığınız süre boyunca?
Çalışma koşullarını ben oraya atama geldim Darüşşafaka'dan. Zaten inşaata girmiştim. Ben inşaata çeriz peris oldu her taraflarım benim. Oradan beni oraya verdiler, oradan yurtlara verdiler. Oradan beni batıya gönderdiler. Benim hiçbir mekanım olmadı orada. Çünkü kendimi müdafaa ettiğim için, her şeye itiraz ettiğim için beni göndermedik yerler kalmadı beni. En son tekrardan Zöhre Hanım'ın ben yanına geldim. Dedim artık ben dayanamıyorum, ne yapmam gerekiyor benim? Dedi bana ki sen dedi ne yapacaksın dedi. Ben dedi seni savunacağım ama dedi arkamda durabilecek misin dedi bana. Dedim ki ben sonuna kadar senin arkana durabileceğim dedim. Yalnız dedim bunlara nasıl bir örgütlenelim? Neyse bir gün biri oldu. Tekrardan ben o binada çalışırken tekrardan bana geldi şefimle, şefimin aynı benim gibi personel. Çağırdılar beni koridora. İşte sen filanca lapları 10 tane lapı sen yapacaksın. Bir de bu binanın hepsini sen yapacaksın. Ben şimdi bir durdum. Hemen ben Zöhre Hanım'ı çağırdım. Dedim bu iş dedim böyle. Dedi bana ki hayır dedi sen dedi bunları kabul etmiyorsun dedi. Ben dedi onları şimdi karşıma alacağım. Ondan sonra cevabını vereceğim onlara. Ondan sonra beni Zöhre Hanım beni arkasına aldı. Bir daha ben onunla orada 4,5 senemi ben Zöhre Hanım'la beraber çalıştım. O zaten olmasaydı ben çoktan çıkmıştım oradan. Ben onun desteğinle, onun moralinle ben bugünlere geldim sağ olsun. Ama işte Koç'ta iş düzeni yok, iş çok, eleman az. Çok çektim orada.
Peki Kevser sana dönelim. Aslında 2 hafta boyunca başarılı bir direniş süreci yürüdü. Taşeron İzleme Kurulu nasıl dahil oldu bu sürece? Nasıl bir işlevi oldu?
Yani Taşeron İzleme Kurulu zaten 2013'teki direnişin bir kazanımı olarak 2013'ten bu yana düzenli olarak toplantılar alan bir oluşum. Burada bilmeyenler için kısaca şöyle özetleyebilirim. İçerisinde işçilerin, öğrencilerin ve akademisyenlerin olduğu bir toplam. Bunların da temsilcileri var aslında. Akademisyenlerin bir temsilcisi, öğrenci temsilcileri.
Buradaki dahiliyet süreci de şu şekilde gerçekleşti. Zaten Taşeron İzleme Kurulu olarak aylık toplantılar almaya çalışıyoruz biz düzenli olarak ve bu bayram ikramiyesi sürecinde de işçi arkadaşlar kendileri karar verdikleri bir süreçti zaten. Ama Taşeron İzleme Kurulu'nun da bilgisi dahilinde onunla eşgüdümlü bir şekilde gerçekleşti hem ikramiye isteme süreci. Ve ondan sonraki aslında bütün bu saldırılar, işte çok fazla tutanak oluyor, çok fazla tehditler oluyor, dedikodular oluyor. Öncü arkadaşların aslında orada çok fazla savunma istendikleri bir tabloda da Taşeron İzleme Kurulu olarak özellikle öğrenci komisyonu burada iletişime geçme, savunma dilekçelerini yazma, avukatla iletişime geçme kısmında hayli sorumluluk aldı ve bütün bu süreçten haberdardı.
Kimler katılıyor Taşeron İzleme Kurulu'na?
Burada şöyle oluyor, akademisyenlerden belli bir 3 akademisyen var. Bunun dışında öğrencilerden de her sene aslında biz bunun açık duyurusunu yapıyoruz. Yani her öğrencinin, her çalışanın katılımına açık bir toplama orası. Aylık toplantılarımıza herkes gelebilir, fikirlerini iletebilir. Bunun dışında gruplar oluşturuyoruz. Çünkü burada belli bir iş yükü de oluyor aslında öğrenciler arasında. Yani işte savunma isteme süreci, taşeron firma sürekli saldırdığı için aslında bizim de sürekli birlikte hareket eder bir mekanizma olmamıza ihtiyaç oluyor. Zaten bir panomuz var. Bu panoya da duyurularımızı asıyoruz. Ne bildirilerle, sosyal medya üzerinden, gruplar üzerinden. Bütün öğrenci arkadaşlarımızı buraya çağırıyoruz. Düzenli gelen, burayı yürütmek, buraya emek vermek isteyen arkadaşlar da biraz aslında sürecin daha sıkı takipçisi olup bu organizasyonu yürütmekle görevli oluyor. Daha çok gönüllülük ve emek üzerine dayalı bir öğrenci komisyonu bu şekilde işliyor. Pandemi girdiği süre aslında biraz daha atıl kaldığı, yani yan yana gelememekten ötürü Taşeron İzleme Kurulu'nun atıl kaldığı bir dönem olmuştu. Döneme güçlü girmeye çalıştık. Taşeron İzleme Kurulu da resmi olarak rektörlük tarafından tanınan bir şey aslında. Ama bu süre boyunca, bir sene boyunca bu kadar çok baskıya rağmen arkadaşlar da anlattılar. Hiçbir resmi görüşme talebimiz kabul edilmedi genel sekreterlik tarafından. Bize Taşeron İzleme Kurulu ama bir yandan da düzenli toplantılar devam ediyor. Biraz da hocalar üzerinden mail yoluyla iletişime geçiyoruz. Sürekli görüşme talebinde bulunuyoruz ve bu reddediliyor. Böyle bir süreç vardı. Bu direniş kısmında, direniş başlarken de aslında zaten arkadaşlar böyle bir şey yaşadığında bütün bu süreci birlikte yürütmüştük. Hemen öğrencilere, öğrenci temsilcilerine ulaştılar. Kafa kafaya verdik. Birlikte nasıl yapabiliriz? Yani başından sonuna kadar aslında Taşeron İzleme Kurulu'nda yer alan, görev alan, buraya emek veren öğrencilerle birlikte yan yana yürütülmüş bir direniş oldu. Öncesinde de birlikteydik. O süreçte de bütün karar alma kısımlarında hem fikirlerimizi söyledik, hem gerekirse kapı kapı mahalleliği gezdik, o direniş çadırında durduk. Böyle bir emekle birlikte aslında Taşeron İzleme Kurulu böyle dahil oldu. Diğer taraftan hocalarımız da aynı şekilde emek verdiler buraya. Yani birazdan mail trafiğini ve bürokratik süreci arkadaşlar işten çıkartıldıktan sonra, sürgüne gönderildikten sonra hocalarımız bu şekilde bize destek verdiler.
Böyle gerçekleşti süreç.
Peki Zöhre abla, sana dönelim. Senin bir konuşman olmuştu aslında gündeme de oturan. Jandarmaya seslenmiştin. Sizler jandarma tarafından gözaltına alındığınızda. Bu jandarma bizim jandarmamız değil. Koç'un arabalarıyla bizi gözaltına aldılar. Koç jandarmayı satın almış demiştin. Şimdi hakkını arayan işçilere karşı böyle bir müdahalenin gerçekleşmesi, gözaltıların gerçekleştirilmesi ne düşündürdü sana?
Yani ben de jandarmanın bu kadar Koç'un jandarması olduğunu bilmiyordum. Bu direnişte öğrendim. Ben kendi jandarmamız olduğunu biliyorum. Çünkü fakir fukaranın çocukları gidip askerde jandarmalık ediyor ama gerçekten zenginin jandarmasıymış. Onu burada öğrendim. Yani şok oldum, beni o jandarmaların beni tartaklaması veya arkadaşımı çekiştirmesi, Koç'un servisleriyle jandarmaya gitmemiz. Yani orada beni gerçekten şok oldum. Yani burada anladım ki gerçekten jandarma da bizim değilmiş. Nerede para, sermaye varsa polisi de jandarması da oranın jandarması bu. Oradan anladım yani bizi servisine neden gidiyoruz ki? Koç'un servisiyle gittik. Yani madem jandarmaysa kendi jandarma arabalarıyla gidebilirdik. Biz o kadar tartaklamanın ne yaptık ki orada, biz orada emeğimizi istiyoruz. Yani orada jandarmanın bu kadar fevri veya bir tam basın açıklaması yaparken öyle birdenbire yapmaları, ben halen şoktayım yani. O yüzden ben öyle dedim, Koç'un jandarması değil, benim jandarmam değil. Benim oğlum da askerde jandarmaysa demek ki asıl sermayenin jandarması olmasını istemezdim.
Yani şöyle bir durum söz konusu. Taşeron firma her zaman sorumluluğu bir yönetime atabiliyor ya da yönetim sorumluluğu taşeron firmaya atabiliyor.
Evet.
Taşeron çalışmanın böyle bir tarafı var. Bu anlamda yani bir muhatap bulamamanız, orada çalışırken kimsenin sorumluluk almaması ne hissettirdi? Neler yaşadınız?
Çok üzüldüm ben şahsen. Onların sorumluluk almamalarının üzerinde çok üzüldüm.
Hı hı.
Yani hiç bize bir sorumluluk taşımadılar bizim üzerimizde.
Peki aslında bu direniş bir kazanımla da sonuçlandı. Üniversite içinden, üniversite dışındaki çeşitli sendikalardan, örgütlerden destekler aldınız. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Nasıl bir süreç ilerledi direniş boyunca? Zöhre abla, sana dönelim.
Aslında biz 6 kişi başlattık bu işi. Ama 6 kişi değilmişiz. Arkamızda büyük bir güç var. Gerçekten güç vardı. Çünkü biz birbirimize el vermiştik zamanında. Ben de katılmıştım bazı yerlere. Burada öğrendiklerimle, 2013'te öğrendiklerimle katıldım. Bilgilendim. Hani dışarıda da direnişler oluyor. Bazı farklı olaylar oluyor. Ben hep katılmak isterdim, istiyordum da. Hani bizi gerçekten yalnız bırakmadılar. Öğrencilerimiz olsun, sendikalar olsun. Yani biz gün güne çoğaldık ve birbirimizde güç aldık. Ve ben bunu orada öğrendim ki bundan sonra da birbirimizde güç alacağız. Bu direniş burada bitmeyecek.
Hı hı.
Daha yeni başlıyor aslında.
Sen ne düşünüyorsun Emine abla? Bundan sonra çalışan arkadaşların için neler değişecek orada?
Ben de aynısını düşünüyorum. Ben de aynısını düşünüyorum. Onlar bizim gibi imkanlarını bile alamayacaklar. Bizler yani gene iyi kötü gene her şeyimizi Sahip çıktık ama onlar birbirlerine örgütlenip de inşallah onlar da bizim gibi haklarını alıp çıkarlar oradan. Başka bir şey söylemiyorum.
Evet. Bir anlamda da bütün ülkeye sesinizi duyurmuş oldunuz.
Evet, evet.
Bu kadar ciddi bir karşılık bekliyor muydun? Böyle bir destek bekliyor muydun?
Hiç beklemiyordum. Ancak kampüsün içinde bizi başka bir yerlere bizi verebilir diye düşünüyordum. Hani bugünlere geleceğimizi düşünmüyordum fakat ama her sabah Zöhre Hanım'a masaya böyle vuruyordum. Ben buraya çadırı kurmadan gitmeyeceğim diyordum. Çadırı da kuracağım, davulu da çaldıracağım diyordum. Her Tanrı'nın sabahı öyle bıkmıştım artık ben Koç'un şeyinden, işinden artık. O kadar psikolojimi bozmuştu benim.
Peki sana dönelim Kevser. Yani bu direniş süreci boyunca aslında hem Taşeron İzleme Kurulu'nun da etkisiyle işçiler seslerini duyurabildiler. Önemli bir deneyim oldu. Bu deneyimler bundan sonrasında nasıl ilerleyecek Taşeron İzleme Kurulu için?
Yani burada biraz da şöyle bir durum oldu. Bu direnişin başlaması, işçilerin atıldığı süreç şu şekilde işledi. Yaz okuluna denk getirdiler. Hiçbir öğrencinin olmadığı bir zaman denk getirdiler ki bunun sinyallerini de veriyorlardı zaten. Yani bazen kulaktan fısıldayarak işte bu işin başını çekenleri göndereceğiz, öğrencilerin olmamasını bekliyoruz gibi şeyler söyleniyordu. Yani Taşeron İzleme Kurulu adına da bir bütün de okulda çok fazla direniş oluyor. Üniversitelerde artık direnişlerin çok fazla arttığı bir dönemden geçiyoruz biz. Öğrenci eylemleri de keza Koç Üniversitesi'nde işte dayanışmanın başlattığı bir yurt eylemi süreci olmuştu. Daha sonrasında Odayan Hareketi diye bir ekip kuruldu. Orada çeşitli taleplerle eylemler gerçekleştirildi. Çok fazla eylem oluyor. Hem öğrenciler tarafından hem de işçiler tarafından. Bütün bunları daha sıkı ve bir mekanizmayla yan yana gelmesinin ihtiyacının olduğu bir döneme de giriyoruz aslında. Çünkü saldırılar artıyor. Ekonomik krizin derinleşmesiyle birlikte. Üniversitelerdeki aslında o kayyumun baskısı, sürekli yaşam alanına özgürlüklerin kısıtlandığı saldırıların arttığı bir dönemdeyiz. Bu yüzden bu yan yana gelişleri biraz daha sürekli hale getirmenin, daha sağlamlaştırmanın ihtiyacı var. Önümüzdeki dönemde de biraz şöyle oluyor aslında, Taşeron İzleme Kurulu gönüllü öğrencilerin gönüllü olarak geldiği bir şey. Elbette gönüllülük esastır ve böyle olmaya devam edecektir. Ama buraya daha fazla insan katmak ve o yan yana geldiğinde aslında örgütlü aklı işlettiğinde onların hamlelerini, onların saldırılarını da önceden anlayabilen, buna karşı müdahale aslında önceden planlayabilen bir duruma gelebiliyoruz. Bu yüzden daha örgütlü, o kolektif aklı işletebileceğimiz katılan her bir öğrenci arkadaşın katılımıyla, onun sürekliliğiyle birlikte daha sağlam bir yapı oluşturmanın ihtiyacı var. Keza Koç Üniversiteliler Dayanışması da Koç Üniversiteliler Dayanışması'nın olmasının sebebi aslında bütün Koç Üniversitesi bileşenlerini, burada akademisyenler ve işçiler dahil kapsaması. Buraya dair okulun bir bütününe yönelik mekanizması net, daha sağlam bir örgütlenmenin ihtiyacı var önümüzdeki dönemde. Bunun Taşeron İzleme Kurulu kısmında da bu direnişin çok fazla öğrenci de katılamadık bu direnişe. Çünkü çoğu arkadaşımız staj yapıyor veya memleketteler, ekonomik kriz gelemiyorlar buraya.
Bu direnişe katılmış ve bu deneyimleri biriktirmiş insanlar olarak bizim yapacağımız şey önce gidip herkese bu direnişi anlatmak, bunun sesini duyurmak ve az önce söylediğim aslında o bize öğrettiği şeyi, o mekanizma ile birlikte sürekli yan yana gelmek, kolektif aklı işletmek ve bu örgütlenmeyi kalıcı hale getirmek üzerine bir çalışmaya girmek gerekiyor önümüzdeki dönem. Bize çok iş düşüyor. Keza içerideki kalan arkadaşlar da, işçi arkadaşlar arasında da örgütlenmenin devam etmesi gerekiyor. Birçok elden bir süreç yürüteceğiz yine.
Aslında bu sorunları yaşayan tek işçiler sizler değilsiniz. Türkiye'nin dört bir yanında özellikle kadın işçiler benzer şeyler yaşıyorlar. Senin buradan aynı sektörden, farklı sektörlerden işçilere nasıl bir çağrın olur? Ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Aslında işçilerin korkmayıp aslında sinmeyerek, çünkü korktukça daha üzerimize geldiğini geliyorlar. Gerçekten öyle. Korktum mu daha da çok evde bile aynı. Korktukça daha üzerine geliyor. Korkmayarak haklı olduğu yerde hakkını sonuna kadar arasın. Korkacak aslında hiç de bir şey yok. Kaybedeceğimiz hiçbir şey yok. Kadınlar olarak biz zaten kadınlar bütün güçler bizim üzerimizde. Yani biz her şeyi aşarız. Aşmayacak hiçbir şey yok. Sağlık olduktan sonra gerisini aşarız. Yeter ki korkumuzu yendikten sonra her şeyi yeneriz. Önce korkumuzu yeneriz. Önce korkularıyla yüzleşsinler. İş yerlerinde de o şefleri, o müdürleri o kadar küçükler ki o korkumuzu yendikten sonra onlar bizden o kadar küçük ki biz çok büyüğüz.
Evet.
Ben onu diyorum.
Peki 6 arkadaşınız işten çıkarılmıştı Kod 48'de. Bunu değiştirdiniz. Sosyal haklarınızı elde ettiniz. Bu kazanımlarla ilgili ne söylemek istersin?
Kazanımlar güzel aslında. Yani çünkü düne kadar bizi tanımayanlar ta holdingdekiler geldi tanıdı, büyükler ta geldi tanıdı. Ya bu bizim için büyük bir kazanım. Daha da iyisi de olabilir. İleride inşallah onu da başaracağız. Ama bu bizim için büyük kazanım. Çünkü biz 6 kişi yola çıktık. Yani bu kadar beklemiyorduk. Hani demek ki güçlüymüşüz aslında. Ama bizim içerideki arkadaşlarımız biraz daha korkmayıp bize katılsaydılar o gücümüze güç katardık ama yine de güçlüyüz. Yine biz o arkadaşların yanındayız. Yeter ki onlar gücünü göstersin, biz yine onların yanında olacağız. Her zaman her yerde.
Peki Emine abla sen ne söylemek istersin? Benzer sorunlar yaşayan işçilere ne tavsiye edersin?
Benzer sorunlar hiçbir şeyi kendi haklarını savunsunlar. Evlerinde de ailelerinde de dik dursunlar. Dışarıda da dik dursunlar. Direnişe devam etsinler. Ben tek bunu söylemek istiyorum. Çok gururluyum, çok umutluydum zaten. Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gösterdi bana Rabbim. 60 yaşındayım. Çok da güzel direndik orada.
Üniversiteler aslında işçisiyle, akademisyeniyle, öğrencileriyle birlikte bir bütün, bu anlamda öğrencilerin de bir bağ kuruyor olması önemliydi bu işçi direnişiyle. Bu deneyim başka üniversitelere nasıl yansımalı?
Ya burada yakın zamanda şey deneyimi aklıma geliyor. Yıldız Dayanışması'ndan aslında Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki yemekhane işçilerin yaşadığı sorunların sesini bir öğrenci duyurmuştu. Yani üniversitelerde biraz daha şöyle oluyor. Orada bir işçi çalışmaya başladığında, bizim üniversitede de bu geçerli bu arada. Şey söylüyorlar: öğrencilerle iletişime geçmeyin, konuşmayın. İşe ilk alımda bunu söylüyorlar. Şimdi ilk elden bir bunu kırmak gerekiyor. Buradaki hem işçi arkadaşların da bu teması artırması gerekiyor. Bize düşen kısım da bu teması sağladıkça, çünkü bu direnişe başlarken de ben evet taşeron izleme kurulundayım ama buradaki her bir işçi arkadaş da artık yani onların hayatlarında bir insan haline geldim. Onlar benim hayatımda önemli bir yer tutuyorlar. Bu bağı geliştirdikten sonra, çünkü bu sistem bizi çok yalnızlaştırmaya çalışıyor. İlk elden bir onu kırmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir selam vermekle başlayan süreç, onun hayatının, karşındaki insanın hayatının içine girmek, onu tanımak, öğrenmek, yaşadığı sorunu aslında derdine ortak olabilmekle genişlemeli ve bunu daha örgütlü bir şekilde, örgütlü bir mekanizma ile buluşması gerekiyor. Bu durumda yani bütün üniversitelerde aslında işçilerde bu temasın sağlanması adına adımlar atılması gerekiyor. Taşeron İzleme Kurulu bu açıdan önemli bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Bazı üniversitelerde tabii taşerondan ziyade kadrolu işçiler var. Yine onlarla da bir temas geliştirerek bu tanışıklığı, bu selam verme halini aslında şu bilinçle birleştirmek. Yani burası bir üniversite, burası bir kampüs, burası bizim yaşam alanlarımız, çalışma alanlarımız ve biz buranın birer bileşeniyiz. Buradaki alınacak her karar, her söz bizden de geçmeli. Fikrini örgütleyerek adım adım bir mekanizmada buluştuğu ölçüde bu yan yana gelişte daha da sağlamlaşacaktır ve kazanmadan, bu örgütlülükle birlikte kazanamayacağımız herhangi bir şey yok. Hem öğrenci talepleri adına hem de işçi talepleri adına.
Peki, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz yer verdiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.